Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte gardrops uygulamasında ücretsiz kargo nasıl yapılır ve nasıl gönderilir sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım, aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Gardrops'ta PTT ile yapılan gönderimlerde kargo bedava, kargo ücretsiz ancak PTT ile yapabilirsiniz. Yani kargonun size bedava olarak gönderilmek istiyorsanız ya da bedava olarak gelmesini istiyorsanız ücretsiz kargoyu PTT ile sipariş kodu ile beraber PTT şubelerine gidip vererek ücretsiz kargo imkanından faydalanabilir, yararlanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.